Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle <laughs> GTA'da Cayo Perico yapacağız.
Merhaba arkadaşlar, iyi misiniz?
Merhaba.
Nasılsınız?
Aynen. Bugün gördüğünüz gibi facecam yapıyoruz. Nasıl olmuş söyleyin. Hazır verirsen.
Delireceğim.
Hadi hazır ver.
Nasıl oluyor? Ha. Pardon arkadaşlar.
Ha, tamam. Arkadaşlar bu videoya kaç like gelsin? 5.
100 like.
<laughs> Oha!
<laughs>
Aa, çok iyi. Evet arkadaşlar şimdi bakalım. Oo, gemimiz geldi. Ne büyük. <laughs> Hadi hadi. Şimdi oyuna konsantre ol.
Tamam, pardon arkadaşlar.
Öyle. Arkadaşlar artık Fortnite videosu gelmeyecek galiba.
Ben seni göremiyorum. Maalesef çünkü ortamı kaybettik.
Aynen. Şimdi artık GTA ile devam ediyoruz. Evet. Cayo Perico'yu bilmeyenlere söyleyeyim.
Of, Ben de bilmem.
Biraz zor. Biraz zor. Ama yapacağız. <laughs>
<laughs>
Kanal adını mı değiştirsek?
İşte seks.
Arkadaşlar her zaman yorumlara yazın kanalın adını ne yapalım.
Derece.
Evet böyle kesiyoruz. <laughs> Tabii. Böyle cüp cüp. Hop hop cap cürt.
Çüp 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 çüp. Can.
<laughs> Arkadaşlar <clears throat> yorumları yazın. Facecam nasıl olmuş? Yoksa bunsuz mu yapalım? Ama bence böyle daha iyi. Baksana sırada. Bu ne? <laughs>
Bloke kaldı.
Gel buraya lan.
Aa, gerçekten he.
Ama nefes alabiliyor mu? Ha?
Ne?
Dur gel. <laughs> Ne oluyor lan?
Dur. Çıkabildim de yine bloke. Tamam hazır.
Arkadaşlar,
Gel gel gel.
diğer videomuzda izleyebilirsiniz. Doğançay benim Supra'mı maalesef uçurumdan attı.
<laughs>
<laughs> Lan ne oluyor lan?
Aa, gene bloke kaldı.
Hayır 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 hayır. Oldu oldu. Hop geldik.
Şimdi sessiz olmamız lazım. <laughs> Oo, Doğan saçlarını beğendim bak. Dur bakalım, böyle silahımız var.
Matrax.
Hazır mısın? 1, 2. Hop bundan.
Bravaş.
Gel bunu açmamız lazım da bir tane daha kart lazım bize.
Şimdi değil lan.
Aynen aynen, sonra açarız. Bak şimdi 1, 2. Hop.
Birazcık risk alma lütfen. Hadi.
Dur bu adamı da öldürelim ya. Sıkıntı yapmasın bize. Bekle beni. Geliyorum şimdi. Oo. Hadi. Arkadaşlar biraz kötü olabiliriz onun için. Biz nasıl yapıyorduk lan beni?
<laughs>
Böyle.
Ben de unuttum.
Ha dur dur dur. Bunu öldürelim.
Aa, buradan değildi lan.
Aa dur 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 adam adam. Öl öl öl. Yes.
Hayır abi.
Hadi hadi lütfen lütfen. Yeah. Tamam şimdi böyle. Aa sıçtık. Arkadaşlar ikinci denememiz bizim.
<laughs>
<laughs> Şimdi geleceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi bu sefer lazım yapalım. Bildiğiniz gibi küçük bir problem yaşadık. Küçük bir problem. Ne demek istiyorsun problemimize? Hop. Doğan Bey.
Tum.
Ay. <laughs> Evet. Şimdi bu kaçıncı denememiz?
Nice.
3.
This is 24.
Dur şimdi.
Bir dakika, bir dakika.
Ha, ikisini yapma, ikisini yapma.
Ya hayır.
Arkadakini bana bırak. Dur bekle.
Arkada. Hayır, bir tane öldür ben.
Hadi yap. 1, 2, 3. Öldür.
Ha.
Yeah. Bu kadar kolay ya. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Sí, César. Recién estaba hablando con él.
Şimdi bunu buradan kafasından saks yapıyoruz. Sonra bunu da Doğan Bey'le vuruyor kafasına. <clears throat> Hadi. Hadi ya şey. Evet arkadaşlar. Doğan Bey bir sessizsiniz bugün.
Evet ya, bir konsantre artık bıktım.
<laughs> Ben de bıktım.
Bıktım, bıktım.
Arkadaşlar burası biraz uzun sürdüğü için ben bunu yapayım. Sonra devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi yaptım. Aşağı iniyoruz. Şimdi bu şeyi alacağız. Bu sefer lütfen dikkatli olalım artık. Ama ikincide bir şey yapmadık. Adam ölmedi.
77 96 60.
77. O 94 77 94 66 yap.
77.
Evet.
Evet.
Biraz daha hızlı yaparsan sevineceğiz.
77. Ya.
94. He?
Evet.
Ne alaka? 66. Sen yap bunu.
Ha ne alaka var?
Dur dur dur. Buradan parayı alıp çıkacağız.
Hadi.
Gel. Geç geç geçeceğim. 1 2 3 dediğimde 1 2 3. Ya geliyor geliyor geliyor.
Ne için öyle bir şey oldu ki? Ha?
Dur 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 dur.
Para mı ne ya?
Al al para.
Dur dur Allah. Ben öldüreceğim onu.
Para da çok az veriyor. Az.
Come on bro.
Yapabilirsin.
Wo bist du?
Tut tut tut. Gelecek. Arkadaşlar paraları çalalım.
Wo bist du?
Hadi gel.
Nerede bu?
Gel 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 gel. Lan.
E?
Oh. Dur bir hack'im yapayım. Ne alaka hack? Arkadaşlar boss'a gözükersek aynen.
Yedik bak. Merci beaucoup.
<laughs> Yeter lan.
<laughs> Hadi lan. Aç şu kapıyı.
Evet yaptım arkadaşlar. Şimdi altınları alıp kaçalım. Senin çantanda ne kadar yer var?
E? Çıktım.
<laughs> Ben aldım o şey.
Bari bekleyin burada sen.
Tamam bek, neredesin lan sen?
Burada ta şey var hani açma.
Tamam tamam. Geleceğim şimdi.
İkisini öldürdüm.
Bravo.
Beklerim seni.
Ben de geliyorum.
Çabuk.
Tamam. Onları alıp kaçıyoruz. Solda. Bak benim geldiğim yerden.
Çabuk.
Hadi hadi hadi. Bas bas bas. Arkadaşlar bu görev çok zor ya.
İnşallah boss gelmez ya.
Sen tut bir, sen bir tut.
Boss gelirse hadi.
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 Ondan da hızlı olmamız lazım. Hadi yap yap çabuk çabuk çabuk.
Çabuk çabuk al al al. Gelir birisi.
Olsun, ben bir dışarıda duracağım.
Of çok güzel para verdi.
Çabuk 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 çabuk. Şimdi sadece arkamdan gel.
Hadi hadi hadi.
Dur bunu öldüreyim.
Böyle kaçarak zaten vuramıyor bu.
Gel gel burada burada burada. İleride boss, dikkatli ol. Şimdi buradan buradan buradan. Evet çıkış burada. Hayır hayır hayır. Burada bayağı kişi var. Direkt girmeyecektin, hayır.
Girmedim girmedim. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk.
Yes. Şimdi motoru alıp direkt.
Nice. Stefan.
<laughs>
Stefan nein.
Dur tabi bitmedi. <laughs> Arkadaşlar. Yoksa bu sefer olacak mı?
Oh.
Hadi lan.
Du bist ein Hund, Stefan.
<laughs> Şimdi dışarıda adamlar var, dikkatli ol.
Çabuk.
Dur şimdi burada bir motor olması lazımdı. Aa gel bunu alacağız, bunu alacağız.
Oh.
Gel gel pin yanıma pin. Geç geç.
Çabuk çabuk çabuk. Haydi.
Sürdüm sürdüm sürdüm. Şimdi suya gitmemiz lazım.
Evet, dikkat et, yavaş sür zaten gelemeyecek.
Sonra sudan içinden
Müsaade kendine.
hop 1.600.000.
Çok iyi.
Güzel para.
Direkt suya atlayın.
Şurada daha fazla olabilirdi ama atlama atlama, dur direkt zaten. Ha şimdi atla. Şimdi şeylere dikkat et, şeylere değme sakın.
Lan lan lan.
Orada bomba var. Ne oldu yine?
Bombastic.
Bak şunlara sakın değme. Aşağıdan git aşağıdan.
Ah!
Ne oldu?
Vurdular bana.
Lütfen yapma. Hayır benim. Gel aşağıdan vurmasınlar. Şu şeylere sakın değme sakın.
Bir de bomba. Bu.
<laughs> Boom yapacak. Şu şeylere bak. Böyle bir şeyler var.
Ha. Ez bak aç kamera. İyi, bum.
<laughs> Boom. Hadi hadi hadi. Basıyorum X'e.
Yorumlara video fikri yazın ve kanalımızın adı ne olsun onu da yazın.
Ve abone olun ve like atın.
Evet. Gel böyle gidelim. Galiba artık hazır gibi.
Bak 3 2 1 0.
Hadi.
Hadi lan. Dur dur.
Hadi.
3 2 1 0. Sıç.
<laughs> Şimdi olması lazımdı.
Hah tamam. 3 2 1
Hazır hazır galiba. Aynen. Hazır artık.
0.
Arkadaşlar bu kadar.
Tamam.
İşte bu kadar.
<laughs>
<laughs> Evet. Al çantayı, ver paraları. O saçlarını beğendim Doge. Ve bakalım. Arkadaşlar ben Doğan'a %85'i verdim. En çok parayı o alacak. Çünkü onun bildiğiniz gibi şeyi yok oldu. Neydi o?
Kontum.
Aynen. Hesabı yok oldu.
Hesabım.
Parası yok. Şimdi bana 200.000 olsun. Doge'mi sevdiğim için. Öyle.
<coughs>
<laughs> Arkadaşlar bu videomuz, dur bekle bir. Arkadaşlar yorumları yazın. Kanalın adı ne olsun? Video fikirleri falan filan. Ve bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye bye.
Bye bye. <laughs>